Happy, happy, happy. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne videosu çekiyoruz? Tabii ki de <clears throat> Brawl Stars Nurs ama. Bu gelecek güncelleme belki de gelmiş. Ben bakmıyorum hala Brawl Stars'a. Karakterler kıyafetleri göstereceğim. Bakalım bütün karakterleri. Ben size göstereceğim hangi karaktere. Bakıyorum ben tek tek. Bir bu Colt geldi. Bu Colt Kara Melek Colt. Bu Colt herkese Brawl Stars'ta bedavaya veriyorlar. Çok iyi bence. Uçarak böyle. Bence iyi. Ha, burada El Primo'ya da geldi. Galiba bu vardı ya da ben şimdi görüyorum. Bence iyi. Bir numara hem de. Hem de bir de şey, buraları siyah, bakın buraya. Buraları onun siyah. Beden ter rengi yani. Geçelim o bir. Ha, bir de bu karakter, bu şey Poco'nun böyle bir hali gelecek galiba. Böyle saçı falan olacak. Bir tane Colt'un o bir haline bakalım ya. Düşüne bakalım. Aa, hocam bak şimdi. Bak iyice bakın, nasıl sapsarı her yer. Bu neden böyle beyaz? Bunun ama buraları beyaz değil. Bu şeyleri beyaz değil. Ya da boyamış ya da silmiş, bilmiyoruz. Ama iyi işte. Bir de böyle bir şey gelecek. Bu da oyuncak bebek Jessie. Böyle oyuncak bebek olacak. Gidelim o zaman o bir kıyafetlerimize. Bence iyi kıyafet. Gözlükleri falan işte var. İyi. Ha, şimdi buna geldik. Bu şey değil ha. Var ya virüs 8 bit. O değil. Bu virüs 8 bit. Bakın buraya. Bu virüs 8 bit. Bu ise antivirüs 8 bit. Biraz çok farklı değil ama bence antivirüs, siz ne diyorsunuz? Virüs 8 bit mi, antivirüs mü? Bu virüs 8 bit. Bakın. Bu virüs. Virüs 8 bit. Bu da antivirüs 8 bit. Yorumları yazın. Ha, bir de bu var. Rico'nun böyle çizgi film karakteri. Bakın bölüm sonu Rico. Lan.
Bölüm sonu Rico. Böyle bir adı var. Galiba buradan, bilmiyorum. Buralarda top falan var. Çizgi filmden alınmış işte. Çizgi filmden alınmış dersin, çizgi film formasında bir şey. Evet, o bir karakteri geçelim. Geldik buna. Burada karakter değil, kıyafetleri, karakterin kıyafeti. Burada bu ne diyeyim? Galiba bu Wednesday. Harajuku Emz bu. Bence Wednesday bu. Buna bakın şimdi. Dur. Bakın şimdi buna. Wednesday değil mi? Görüyorsunuz bu. Bence bu Emz'in Wednesday hali. Wednesday'i biliyorsunuz değil mi? Bir tane siyah çiğdem bir tane. Onun dansını etmiyor mu? Evet, geçelim öbür kıyafeti karakter. Bu da galiba gelmişti. Böyle satıyorlar işte. Noel Baba Stu. O birisine geç. Bu da şey karakteri var ya. Piper. Piper'ın Bayraktar Piper. Bayraktar Piper. Bu böyle bir karakter kıyafeti. Evet, o bir şey geçebiliriz. Bu iyi. Hepsi iyi kıyafetler. Ben baktım aslında. Bakıyoruz, size de gösteriyorum kıyafetleri. Geçelim o bir kıyafet. Bu bilmiyorum var mıydı yok muydu? Bu bence yeni gelmiştir. <clears throat> Böyle bir şey. Böyle Frank, mavi Kral Frank var. Bir de kırmızı Kral Frank. Böyle bir şey. Bunun oyunu da var aslında. Böyle bir oyun da var. Mavi. Böyle bu var. Böyle bir oyun var. Ama oynamadım ben, biliyorum ama var. Böyle bir oyun. Böyle böyle bayraklar oluyor falan. O biri kıyafetimize geçelim. Bir de Colette'nin kıyafeti gelmiş. Böyle bir kıyafet. Galiba bunu Pro Pass'ten verilecekler. Colette'den de koyacaklar bence. Bilmiyorum. Galiba şuraya koyacaklar. Çünkü bakın. Bence şu yukarıya, buraya koyacaklar. Biz gidelim şimdi. Bence çizgi filmden götürülmüş yine bir karakter. O birisileri geçelim. Ha, burada böyle bir karakter de var. Bu karakter böyle. Kendisi böyle. Ama böylesi de var. Galiba PlayStation. Ana. Dur.
Karakterin kendisi galiba bu. Çevirdiğim galiba karakterin kendisi. Böyle. Larry kumandaları. Ha, kumanda işte diyorum ya. Ha, geçelim öbür kıyafeti. Bir de böyle bir siyah Panter Max gelmiş. Böyle çok iyi. Siyahı gelmiş. O birisine geçelim. Geldik bir de buna. Bu da çizgi film Spike. Bakın çizgi film. Bu da çizgi filmde. Geçelim o birisine. Ve benim bildiğime göre böyle bir kedi karakteri gelecek. Kit, kit, cat neydi lan o? Kat mıydı neydi? Cat miydi? Cat miydi? Neyse. Böyle bir kedi karakteri gelecek. Ve kıyafetleri de var tabii ki de bu kedinin.
Thrilled to be here.
Böyle bir.
Really.
Ya da böyle bir.
Thrilled to be here. Really.
Bir de böyle bir.
Thrilled to be here. Really.
Bir de böyle.
You are gonna cry, aren't you? Making everyone else look good. Well done.
Bence iyi karakterler. Hepsine baktık. 76 karakter var. Yani bu karakterler bence iyi karakterler. <clears throat> Kıyafetleri iyi. Karakter getirmişler. Karakter getirmeseydiler de olurdu. Kıyafet getirseydiler şimdi gösterdiğim gibi.
You are stuck with me.
Bu da iyiydi ama ikisini yapmışlar diye çok iyi olmuş.
Sorry, got caught up in the moment.
10'da 10 numara bir <clears throat> şey olmuş. Neydi lan? Ha. <laughs> Neydi lan onun adı? Oyun olmuş. Çok iyi. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın ve bye bye.